Merhaba prensesim. Merhaba. Sizlere de merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. <clears throat> Bugün artık başlıyoruz. Neye başlıyoruz arkadaşlar? Yeni köpeğimiz Herkül ile Haydut'u o ilk karşı, yani bize geçtiğinden itibaren Herkül'ün daha ilk defa karşılaşmaları olacak. Gezmeler, birbirine tanışmaları olacak. Tamam lan Dürzü. Bak dölek duracaksın ha. Bunları gezdireceğiz arkadaşlar. İlk önce Haydut'u tekrardan her zamanki yaptığımız gibi yapalım. Haydut'u bırakalım. Haydut bir çıksın şöylece. Biraz uzaklaştıktan sonra Herkül'ü çıkaralım. Bu arada isim baş harfleriniz de tuttu bak. Haydut, Herkül. Tamam mı? Dürzülük yapmayacağım. Anlaştın mı? Arkadaşlar böyle bir ufaktan birbirlerine sürtüşme yaşarlarsa ilk esnada ellemeyeceğim. Zaten haydut tutmayı bilmiyor. Herkül de zaten fazla bir sıkıntı yapmıyor yani. Öyle bir köpek değil şimdilik. En azından birbirlerini bir tartsınlar. Ondan sonra arkadaş olsunlar. Nasip olursa. Zaten biz insanoğluna kadar bulaştığımız sürece olay daha büyüyor. Şimdi dediğim gibi Haydut'u bırakayım. Haydut biraz uzaklaşsın. Ondan sonra Herkül'ü bırakalım. Havada maşallah bugün serin arkadaşlar. Hadi git oğlum, kapı açık bak. Koş. Hadi bakalım. Heh. Az daha Tosbi'yi unutuyorduk arkadaşlar. Tosbi biliyorsunuz haydut kıskanıyor. O esnada şeyle yine tartışabilir. Birbirlerine girebilirler. Herkül'le Tosbi'yi içeriye koydum arkadaşlar. Tosbik. Vallahi ne kus ne darıl kızım. Dur durduğun yerde. Hele bir şunlar alışana kadar hem yoruluyorsun sen. Çok yoruluyorsun kızım. Yanıma bir de ip aldım arkadaşlar. Gelirken ne olur ne olmaz. Şimdi haydutu bağlarım. Çiftliğe gireceğimiz zaman çiftlikte biliyorsunuz sıkıntı oluyor bunlar için. Misal Kurtbağan'la Herkül bu şeyi yaşamıyor ama bunlar da oluyor. Dürzü bu uzaklaşmadı ki oğlum, git sen şu tarafa git, geliyorum ben la. Yürü la. Lan geliyor geliyor buraya giriyor. Oğlum başka zamanda kapıyı tırmanıyorsunuz ya la. He? Hadi git gel. Hadi gel. Hadi gel. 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 Haydut. Haydut. Bak hava gel, güneş açıyor oğlum, hadi ya. Şimdi te Pınar'a var dedik ya. Hadi ya.
Arkadaşlar yine böyle bir sıcak zamanda yapıyorum ki birbirlerine bulaşsalar bile o kadar üstelemiyorlar. Çünkü sıcaktan kendileri rahat etmediği için. Bak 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 bak. Şu anda içeri girmeye çalışıyor, biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anda içeri girmeye çalışıyor. Oğlum siz ne ayaksınız la? La gezdirmeye çıkaracağım la. Dürzü. Şu ağaçlıkların o tarafa bir gitsen her şey çözülecek. Ondan sonra alacak başımızı gidecek, ne güzel gezecek. Allah Allah. <laughs> Yok oğlum yok yok. İçeriye içeri koymak yok. Lan oğlum te yukarı çıkarttım. Kurban olayım gelme ya. Gelme ya. Ama arkadaşlar şimdi burada açtım da ben Herkül'ü burada birbirlerine hırlaşacaklar, güleşecekler. O şeyi istemiyorum şimdi. Arkadaş etmeye çalışıyoruz dürzüleri. La babam açık açık git ya. Hadi ya. La başka zaman olsa uçarsınız kaçarsınız ya. Anam itin köpeğin oğlum ya. Hadi. Arkadaşlar şimdilik bundan başka çare bulamadım. Haydutu burada zincirimiz var. Uzun bir zincirimiz var. Ona bağladım. Kralı çıkaracağım. Şimdiki hallik burada bir görüşsünler. En azından bir sıkıntı olacağı zaman da haydut kendini çeker. Herkül kendini çeker bu tarafa. Yanımda bir arkadaşım veya bizim evden biri olduğunda en azından ben şöyle haydut alırım, yukarı doğru çıkarım. Ondan sonra Herkül'ü bırakırlar. Ondan sonra gezmeye giderim. Bu şekilde gidemiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz gitmiyor. Ne yapsam da ne etsem de buradan uzaklaşmıyor. En güzeli bu şekilde. En azından şu torbayı da alayım oğlum oradan. Bir dakika. Onu da kıskanın neden de dürzü. Dürzü. Hadi gidelim. Hadi gidelim hadi. Çekil babanın ağzına tükürürüm. Anam belime çıkar. Belime çıkacağım belime. Dürzü. Belime neye çıkıyorsun? Tüm her yerimi acıttın ya. La oğlum vallahi güleşirim seninle. Vallahi güleşirim ben. Aha, aha da sen görün lan. Dürzü. Dur. Dur oğlum. Dur bakalım. Hı. Gel bakalım. Gel. Ha? Hadi. Hadi. Bana da karşılık versene hadi. Hadi kafayı vurayım mı? Kafayı vurayım mı? <laughs> Değil mi? Değil mi? <laughs> Aslan parçası. Aslan parçası. Ha? Babuş. Ağzına bak. Ağzına yumuşuna yok. Ağzına gözüne bak. Bak. Şimdi Herkül'ü çıkarıyorum. Tamam mı? Buradan uzaklaşmadın. Boş moş kavga muvga istemiyorum. Ha vallahi yumruğu vururum bak ha. Vurayım mı lan? Ha? Vurayım mı oğlum? <laughs> Babuş. Babası ne oğlum? Lan tırnağın takıldı lan, dur lan. Tamam. Tamam dur. <laughs> Gel bakalım Herkul. Yürü oğlum. Hadi koş. Gel. Gel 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 gel. Heh. Hadi bak. Bak bak bak. <laughs> Lan sana dişi getireceğim lan. Dişiyi getireceğim lan sana lan. Sabırlı ol lan. Sabırlı ol oğlum. Aferin size. Başka çaremiz yok arkadaşlar. İyi iyi. Şu anda biraz iyi duruyor. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Arkadaş olacaksınız arkadaş. Aferin lan size. Abi hayır oğlum. Hayır paşam. Hayır paşam. Hayır paşam. Tamam sakin. Sakin. Ya işte bu zincire bağlamak da istemiyorum da arkadaşlar da. Çiftliğin yanında %1 milyon yani tutuşabilirler. Bunu da istemiyorum. Hani önemli bir sebep olmadıkça köpeklerin kavgasını istemiyorum arkadaşlar. Önemli bir sebepler olur. Kendi hayatlarında kızanı kıskanırlar, yemeklerini kıskanırlar. Örnek veriyorum. Zaten yemek konusuna çok aşırı derecede özen gösteriyorum. Çıkarıp da bir arada vermiyorum. Dikkat ediyorum. Şimdi yaz günü yazık günah. İyileştirmek, bakın bu köpek yeni geldi bize. Hayvanın boynundaki yara az kaldı inşallah geçecek, bitti. Yürü oğlum yürü, yanına git, korkma. Merhaba de, bir tanışın. Hadi oğlum. Aferin benim oğlum, hadi. Hadi. <laughs> O dürzü biliyorum da. Gel. Heh. Akıllı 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 akıllı. Hadi bak. Heh. Gel. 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 Aferin size. Siz akıllısınız, tamam mı? Doğuş, kavga yok. Ha. Vallahi ikinize yumruğuna girerim ha. Ayıktınız mı beni? <laughs> Tamam. Hadi bak. Oynayın bak. Hadi. Hadi oğlum. Hadi arkadaş olun bak. Hadi. Hadi. Gel. Ben gidiyorum, bu da gidiyor lan. <laughs> Ha Tospik çıktı bakın Tospik. Nasıl çıktın kızım? Gelsin sen de aynı Bozo abin gibi orayı kırdın değil mi? Ha yırttın orayı değil mi? Arkadaşlar Herkül sıcaktan içeri kaçıyor. Neyse bu içeri koyalım. Şimdi Tospik de çıktı. Gel oğlum gel bak yanıma gel. Yanıma gel. Gel paşam gel. Gel. Hadi gel. Aferin benim oğluma. İnşallah arkadaşlar dediğim gibi ben sıcakta tutuşmazlar diye çıkarttım. Da o da pek yaramadı hayvanlara. En güzeli Akşam serinliğinde ama yalnız dediğim gibi yanımda bir adam olması lazım ki haydutu ben buradan uzaklaştırdıktan sonra o da Herkül'ü bırakması lazım buradan. Başka çaresi yok. Bu şekilde haydut şimdi orada çocuk olaydı. %1 milyon girdiydi. Neyse bir dahakine dediğim gibi bir şeyler yaparız ya. Ya zaten haydutun tuttuğundan da değil de yine de sadece bizimki bir önlem yani. Kapılar sizi bir yapacağım, bir yapacağım, bir yapacağım. Bir daha açılmayacaksınız. Ben bile açamayacağım hadi sizi. <laughs> Dedim ya arkadaşlar, Tospik orayı parçaladı çıktı. <laughs> Vay zibidi vay. Boza abinizden gördünüz değil mi? Ha? Boza abinizden gördünüz değil mi? Devam hadi. Gel oğlum sen de gir içeriye. Hadi. Hadi bak. Tospik çek. Gel. Hadi yuvana. Hadi yuvana. Gel. Gel bak. Gel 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 gel. Gel dur. Bak hemen içeri istiyorlar arkadaşlar. Normalde koyamam yani. Bakın direkt içeriye tumdu. Dışarıda önüne su da koydum ama gölgelik bir farklı. Bugünlük böyle olsun bakalım ya. Ne yapalım? Çünkü dediğim gibi yanımda bir arkadaş olması lazım. Şimdi olay bilmeyen arkadaşlar olabilir. Çiftliğin etrafında yani buralarda biraz sıkıntı. Buradan yani yeni köpeğimiz arkadaşlar. Şimdi birbirini tanımış olsa sıkıntı değil, bırakırım ama şimdi buradan ileriye ben açacağım haydutla. Sonra arkadaş gelecek buradan Herkül'ü bırakacak. En azından çiftliğin yakınında birbirlerini görmüş olmayacaklar. En azından buralar benimsedikleri için birbirleriyle tantana yaşamayacaklar. Hem de bu sıcaklarda birbirlerinden tantana yaşamalarını da pek istemiyorum. Yalana gerek yok. En güzel o tarafa götürüp sakince bir gezdirmek. Hırlaşsalar da gulleşseler de o taraflarda fazla şey yapmazlar birbirlerine. Bu tarafa gelirken de zaten yanıma ip almıştım. Haydutu bağlayacaktım. En azından buraya geldiğimde Herkül içeriye koyana kadar sonra haydutu kordum. Olayı bitirirdik. Bu daha çok alıştıklarında zaten buradan hiç tereddütsüz bırakırız. Çıkarıp giderek arkadaşlar nasip olursa.
Bugün demirciye gittim arkadaşlar. Hani dedim buralara demir yaptırayım. Adamların şu anda çok büyük işler olduğu için ellerinde ufak tefek işler için ne malzeme ayırıyorlar ne malzeme satıyorlar daha doğrusu. Düşünün, malzemeyi bile satmıyorlar. Çünkü adamların büyük inşaat işleri olduğu için ufak tefek işlerle uğraşmıyorlar. Hani dedim ben kendim yapayım, sen bana malzemeyi ver. Ben kendim yapayım dedim. Hani profilleri, şunları bunları. Artık gözümden çıkarttıydım, ne yapayım. Şimdi Saadettin abinin dediği gibi de takipçimiz İbo dedi hani buraya yer masraf edeceksin. Bir de yer değiştirmeyi düşünüyorsun. Hani biraz daha böyle ormanlık bir alana. Buraya ettiğin masrafı bir daha oraya edeceksin dedi. Ama onu da düşündüm. Şimdi buraya yaptığım ön kafeslerin önünü söküp de tekrardan geçeceğim yere de yapabilirim diye düşündüm. Bilmiyorum. Ama dediğim gibi adam ne yapmaya geliyor? Hani onlar da haklı sonuçta. Büyük işler var şu anlık. Onları ne kadar kovalarlarsa o kadar iyi. Yani yaz günü tam sezonunda. Malzemeyi de veremiyor çünkü kısıtlı bizim buralar, uzak yerler arkadaşlar. Yani malzemenin gelmesi gitmesi zaten gün gün, gün gün fiyatlar değişiyor. O yüzden sıkıntı yaşanıyor. Vallahi yalan yanlış bir şey de yapmak da istemiyorum artık, yoruldum. Adam akıllı bir şey yapıp da artık şöyle gözüm arkada kalmayacak şekilde vay bu boza gelmiş eve, şöyle olmuş böyle olmuş muhabbetine girmek istemiyorum ya. Yoruldum vallahi yoruldum. Vallahi arkadaşlar durum böyle. Şimdilik durum böyle. Allah'tan sabah kıramamış da. Sabah geç gece mi çıktı sabah mı çıktı o da belli değil. 70 çıkmış. Ne yapabiliriz? Yine bozoyu koyduğumuzda arkasına bayağı bir destek koruz. O olur. Bir <laughs> iki gün daha mı idare eder artık bilmiyorum. <laughs> O şekilde yapabiliriz. Vallahi arkadaşlar keşke yanımda bir arkadaş olsaydı da uzağa gidip de gezdirseydim. Olmadı. İnşallah bir dahaki sefere yapacağım. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.